Ablanızla görüşmediğini söyledi anneniz. Benim öyle bir kızım, öyle bir evladım yok dedi. Evi dedi terk etti, gitti, kaçtı dedi. Ben dedi hayatındaki insanla tanışmak istedim, istedik fakat şiddetle buna karşı çıktı dedi.
Ablam en iyisini yaptı. Ee, ablam hiçbir zaman ailesini karşısına almadı. Annem ilk önce bunu size yanlış anlatmış. Eğer böyle bir durum olsaydı ben de görüşmezdim, babam da görüşmezdi. Ama ne hikmetse sadece ablam annemle görüşmüyor. Ya bir şey soracağım ben size. Ee, size bir annesiniz.
Evet.
on yedi on sekiz yaşındaki bir kıza görücü getirilir mi?
Bence hayır.
Bunları yaşadık biz. Yani annemin sağ tek işi, anneme, ablama olan odağı onu evlendirmek, ona bir kısmet bulmak ve göndermek. Ablam da kendi isteyeceği biriyle evlenmek istedi.
Tabii en doğal hakkı.
Bunu da, bunu da buldu. Çok şükür ben
Ve hemen kaçtı gitti mi? Yani tanıştırmadım mesela, hani bir orta yolu bulmaya çalışmadı mı?
orta yolu bulamazsınız annemle. Annemle ya anlaşırsınız ya anlaşamazsınız. Bir orta yol yoktur. Yani ya kendi dediğini yaparsın, kaçarsın, alıp gidersin. Ya da annemin dediğini yapar, oturursun evinde.
Hep böyle miydi Kemal?
Hep böyle.
Çocukluğunuzdan beri.
Evet.
Peki bu yapmış olduğunuz bu borç.
Ödeyeceğim.
Şu an çalışıyor musunuz?
Çalışacağım. Evet, çalışıyorum.
Çünkü eski iş yerinizden ayrılmışsınız.
Evet, şu an yeni bir işe başladım. Orada çalışıyorum. Dediğim gibi borçlarımı da e, ödeyeceğim. Annem ödeyeceğini falan söylemiş. Ama ben onun ödemesini istemiyorum çünkü ödemesi karşılığında beni <laughs> evlendirme yönüme sunacak. Ya ben de böyle bir şey istemiyorum. E, kendim çalışıp ödeyeceğim borçlarımı.
Şimdi anneniz diyor ki, oğlumu çok özledim. Oğlum geri dönsün. Gelsin Tuğba'yla şu nişanı bir tamamlayalım. Onlar için tuttuğumuz eve yerleşsinler, evlensinler, mutlu mesut yaşasınlar diyor.
Yok abi. Ben dediğim gibi annemle görüşmek istemiyorum zaten şu an. Ee, öyle bir düşüncem yok.
Kemal Bey, yani uğramış olduğunuz baskıyı çok iyi anlıyorum. Çok üzüldüm. Birçok şey için haklısınız. Ben yine de ortada hani o e, Tuğba Hanım'ı mağdur olarak görüyorum. Kusuruma bakmayın. Belli ki çok duygusal ve sakin, içine dönük e, bir insan. Bence en büyük mağdurlardan biri o. Her şeye rağmen karşı taraftaki anneniz. Siz yirmi yedi yaşında koskocaman bir adamsınız. Hayatta baskının, yaşadığımız zorlukların bence çözümü kaçmak olmamalı. Dediğim gibi karşınızdaki her şeye rağmen anneniz. Yine de bir annenizi görmek istemez misiniz? Hiç özlemediniz mi?
E, tabii ki özledim. Tabii ki o benim annem.
Peki şöyle yapsak, anneniz sizin için bir video hazırladı. Size bir mesajı var. Siz önce aracımıza gitseniz, o videoyu bir izleseniz, anneniz sizin için ne söylemiş, size nasıl bir mesaj bırakmış. Onu bir böyle görseniz, dinleseniz, kararınızı ondan sonra verseniz. Buraya kadar geldiniz, benim hatırımı kırmadınız. Olabilir mi? İzler misiniz o annenizin mesajını?
Ya fikrimin değişeceğini açıkçası zannetmiyorum.
Hı.
Ama dediğiniz gibi buraya kadar geldim. Tamam peki.
Bir de ben size bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii buyurun.
Anneniz aslında buraya tek başına gelmedi. Size bunu söylemek zorundayım.
Kiminle geldi?
Tuğba Hanım'la geldi.
Yapmayın Ahu Hanım.
Evet. Ee, biz zaten yani e, asla buradaki konuklarımızı hiçbir zaman kandırmadık ve yanlış anlaşılmak da istemeyiz. Ee, o yüzden bunu size söylemek zorundayım. Yani Tuğba Hanım da annenizin yanında. O da çok üzgün, çok mahzun. Siz şimdi bana bir takım şeyler anlattınız ama o neden ayrıldığınızı anlayamamış durumda. O da kaçırıldığınızı iddia ediyor. Anladığım kadarıyla sizi çok seviyor. Ben asla e, sizin üstünüze duygusal bir baskı kurmak istemem. Sevmiyorsanız sevmiyorsunuzdur. Birlikte olmak istemiyorsanız olmayacaksınızdır. Zaten zorla evlenmek ne demek? Anlatabiliyor muyum? Fakat bu bilgiyi de size vermiş olayım. Yani sizi aslında sadece anneniz beklemiyor. Hem anneniz hem de Tuğba Hanım bekliyorlar.
Ya ben bunu beklemiyordum. Tuğba'yı beklemiyordum açıkçası. Şaşırdım. Ya, annemle nasıl görüşmek istemiyorsam Tuğba'yla da aynı şekilde görüşmek istemiyorum.
Öyleyse şöyle yapalım. Siz bir izleyin.
Tamam.
Benden size bir kabul ederseniz abla, anne tavsiyesi. Dediğim gibi hayatta karşımıza çıkan zorluklardan bence kaçmak yerine bunu konuşarak, iletişimle halletmeliyiz. Bir annenizin mesajını izleyin. Belki de sizin de karşılığında söyleyecek bir şeyleriniz vardır. Belki bugüne kadar siz de tam olarak kendinizi doğru ifade edememişsinizdir. Belki bir araya gelip uzlaşabilirsiniz. Tuğba Hanım'ın da gönlünü alabilirsiniz.
Sanmıyorum dediğim gibi.
Sonuç olarak o da çok üzgün ve bence mağdur. Siz bir izleyin olur mu videoyu?
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi anneciğinizin size bırakmış olduğu mesajı izlemek üzere aracımıza davet ediyorum.
Biliyor musunuz, ben mevzu böyle anne baba evlat dargınlığı olduğunda çok üzülüyorum. Ve konu her ne olursa olsun onların bir noktada uzlaşmalarını, bir araya gelmelerini çok istiyorum. Bütün kalbimle. Hatice Hanım biraz hem kendi sınırlarını aşmış hem de oğlunun sınırlarını ihlal etmiş anladığım kadarıyla. Çünkü bizler aslında evlatlarımızı ne kadar seversek sevelim, onların iyiliklerini ne kadar düşünürsek düşünelim, bazen onların bir birey olduğunu unutuyor olabiliriz. İşte o noktada da gerçekten sınırları da unutuyor olabiliriz. Ve çok fazla sınır ihlali yapıyor olabiliriz. Buna hep beraber bütün anne babalar galiba dikkat etmeliyiz. Bakalım Kemal Bey, annesinin onun için hazırlamış olduğu o videoyu izledikten sonra karar değişecek mi? Ben şimdi Hatice Hanım'ın ve Tuğba Hanım'ın yanına gidiyorum. Nasıl bütün bu olup biteni bambaşka şekilde anlamışlar, algılamışlar ya da bana bu kadar farklı anlatabilmişler. Hadi gelin.
Ahu Hanım, gelecek mi oğlum?
Ah.
Kemal geliyor mu Ahu Hanım?
Şimdi ben Kemal Bey'le uzunca bir sohbet yaptım.
Evet.
Kendisi biraz bunalmış. Siz farkında mısınız oğlunuzun ne kadar bunaldığının? Fakat bunalmış. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ama bir senedir yoktur ki orada bunalmıştır. Yani o kız başının etini yemiştir. Bir sürü borca soktu ve bıraktı gitti. Kullandı oğlumu bıraktı gitti. Yani bu normaldir bulanması.